Falan konuşma böyle bak.
Niye?
İşte ne- en nefret ettiğim şey bak, tamam mı? Sana bak, sana abi tavsiyesi veriyorum. Böyle insanlarla uğraşma, tamam mı?
Niye?
İşte ileride anlarsın.
Sebep?
Seni çabuk öldürürler, tamam mı?
Hı hı.
Sen böyle milletle uğraşırsan.
Sen öyle san, sen öyle san.
Sen bana bir dakika LoL'u açayım dediğinde ben senin kayıt programını açtığını fark etmedim mi?
Hayır.
Sanıyorsun? Ha?
Hayır.
Fark etmedim mi?
Ee,
Ben fark etmeseydim onu ben sana orada ana bacı dalardım. Tam
<laughs> Dağıldı zaten.
dalmadım.
Hı hı.
Ben sana ana bacı dalardım orada. Fark etmeseydim. Senin geçtiğin yollardan biz ne zaman geçtik biliyor musun?
Daha geçmedim.
Oğlum sen komik misin ya? Gerizekalı komik misin sen?
Çık hadi çık. O, oyun açacağım çık.
Oğlum bak. Ya, ya, bu çocuklar var ya. Allah senin anana babana sabır versin. Tamam mı?
Ya he tabii canım.
Ya kes.
Adam akıllı konuşuyor.
Bana gelip burada artistlik yapma.
E,
Benim senin yaşında yeğenim var oğlum.
e bana ne?
Benim yeğenim de on iki yaşında.
Ne bana ne?
Ya konuşma ya.
Ya yürü git.
Oğlum benle yürü git falan konuşma, yemin ederim seni çok pis keserim ha.
Seni kes, seni keserim ha.
Gerizekalı herif. Ha?
Seni keserim.
Kürt ayrımcılığı yapmışım.
Tabii.
Gel de şunu, gel de şu çocuğu dövme ya. Allah aşkına çık git şu odadan ya. Çık git şu gruptan.
Ya yürü, ya yürü sen çık.
Ya senin yaşıtların yok bu grupta.
Hadi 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 topuk. Hadi. Hadi hadi.
Siktir git.
Cici.
Tamam.
Kazandık.